İzleyicilerimiz merhaba. İşte İşimiz programımızla bugün sizlere Aydın'dan sesleniyoruz. Aydın'da Halıcı Ercan işletmesindeyiz. Yanımızda da işletme sahibi Ercan Bey var. Birazdan kendisinden sektörle alakalı çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ercan Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk bizler de. Güzel Aydın'ı ve sizleri gördük. Bizler de oldukça keyifliyiz. Ee, Ercan Bey, şimdi ekran başındaki izleyicilerimizi fazla bekletmeden sizleri biraz tanıyalım. Ercan Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Adım Ercan Önler, e, Muşluyum ben. E, kırk beş seneden beri Aydın'da oturuyorum. Halı sektörüne girdik. Bir ortalama bir e, beş on seneden beri bu işi yapıyorum. E, daha önce e, ufak bir yerimiz vardı. Ondan sonra buraya taşındık. Burayı satın aldık. Burası daha uygun geldi bize. E, fiyatlarımız çok uygun. Piyasaya göre e, piyasa yüzde seksen kar payı olduğu için bizim kendi yerimiz, benle eşim çalışıyor, çocuklarımız çalışıyoruz. Kar oranı biraz daha düşük yetiyoruz ki e, herkes halı alsın, herkes kaliteli halı alsın diye. Şu anda böyle devam ediyoruz.
Çok güzel. Ee, eskiden beri işin içindeyiz. Ee, işlerimizi büyüterek devam ediyoruz yolumuza bu noktada.
Evet. Aynen, aynen devam ediyoruz.
Ee, peki burada ne tarz hizmetler sağlıyorsunuz? Müşterileriniz burada ne tarz ürünler bulabiliyor? Biraz bunlardan bahseder miyiz?
Müşterilere burada serili, seri son her türlü halılarımız var bizde. Her, her bütçeye uygun halılarımız var bizde. Yolluklarımız, kaymaz taban şeylerimiz hepsi var. İster fiyat çok uygun var, isterse fiyat yüksek dediğimiz zaman da piyasaya göre çok düşük. Piyasaya göre çok düşük halılarımız var bizim. Kalite bizde e, hep kalite var. E, yanlış halı satamıyoruz çünkü burada buralı olduğumuz için yanlış halı, sattı, halı sattığım zaman geri iade oluyor bize. Hep kaliteli halı, markalı halılar var. E, hepsi bize e, sınırsız. Hizmet sınırsız bize.
Harika. Ee, peki bu hizmetleri sağlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela e, fiyatlarınızın çok düşük olduğundan bahsettiniz. E, bunu nasıl başarıyorsunuz? Biraz da bunlardan bahseder miyiz?
Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemlidir. E, bir halıda e, bir halıda normal piyasa değeri beş yüz altı yüz lira kazanacağım ama ben yüz lira iki yüz lira kazanıyorum. Allah bereket versin diyorum. Beni kurtarıyor. E, kaliteli halı sattığı zaman her zaman e, senin müşterinin devamı gelir. E, zaten fiyatı uygun sattığı zaman her tarafta ya, reklam olur. Yani halk güzel reklam eder seni. Güzel de bozar. Güzel de reklam eder. E, fiyatlarımız çok uygundur. E, şu anda Merinos, Padişah, İpek halı satıyorum. Onların fiyatları piyasaya göre çok uygun satıyorum. Beni kurtarıyor. E, şu anda e, Facebook'tan, her şey, e, WhatsApp'tan adresine teslim de yapabiliyoruz.
Çok güzel. Direkt adrese teslim ürünler de yapıyoruz.
Evet.
Ürünlerimize en çok dikkat ettiğimiz şey de kalite zaten. Özellikle vurguladık bunu da.
Kalite, evet kalite.
Ee, peki bu noktada müşteri memnuniyetiniz nasıl, nasıl dönüşler alıyorsunuz müşterilerinizden?
Müşterilerden yüzde doksan beşi olumlu.
İş yani yüzde doksan beş, şimdi yüzde yüz desek herkes yalan söyler. Yüzde yüz olmaz yani yüzde yüz, yüzde doksan beş illa yüzde beş bir şey olur. O da e, normaldir. O yüzde beşte eks, eksiğimizi tamamlıyoruz. Onda sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Yani olumsuz bir şey gördüğünüzde de zaten siz bunu telafi ediyoruz, ediyorsunuz.
Onu düzelt. Aynen. Aynen düzeltiyoruz onu.
Harika. Peki e, bölgenizdeki rakip işletmelerden sizi ayıran özellikleriniz nelerdir?
Şimdi e, rakip firmalar ister istemez e, mağazaları çok güzeldir. Şaşalı böyle. Adam en az üç yüz dört yüz milyon e, masraf etmiş. İçeriye girdiği zaman çok güzel görsel oluyor. Ama aynı halıyı ben de satıyorum. Ben oraya üç yüz dört yüz milyon dükkanıma böyle masraf etmedim. O parayı ben masraf edeceğim ama halıyı daha düşük satıyorum. Müşteri benim dükkanımı almıyor, halıyı alıyor. O daha onun işine geliyor. E, fiyatlarımız adam ister istemez masraf eden adam mecburen dükkana e, halıya e, yük, yüklenecek, yük, yüksek satacak. E, ben onun sattığı halının yüzde kırk, yüzde elli daha ucuzuna satıyorum. Bu sefer de e, e, buradaki müşterilerimizin işine geliyor. Herkesin işine geliyor. Ben de işime geliyor. E, o yüzden fiyatlarımız uygun olduğu için biz daha tercih ediliyor. Şimdi bu televizyon işi de daha güzel olacak herhalde. Daha milletler bizi bizi ter- tercih edecek. E, şu anda böyle gidiyor.
Çok güzel. Yani aslında rakip işletmelerden bizi ayıran en önemli özelliğimiz fiyatlarımız diyebiliriz Ercan Bey. Ee, peki Ercan Bey, izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse kullandığınız bir sosyal medya hesabınız var mı? Bunu bizimle paylaşır mısınız?
Halıcı Ercan Önler bütün Instagram'dan her yerden ulaşılabilir. Veya mesela WhatsApp'tan da ulaşabilir. Telefon numaramdan her türlü e, yardımcı olunur.
Çok güzel. Sosyal medyaları da aktif bir şekilde kullanıyoruz. Peki bu güzel röportajı tamamlamadan önce izleyicilerimiz adına son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
E, temiz halı, garantili halı istiyorsanız bende güven var. E, yanlış halı satmayız kimseye. Buraya gelen kişi temiz, yani rahat olacak ki fiyat uygun, kaliteli mal alacak. Ondan emin olsunlar. Bizden yanlış yok.
Çok güzel, izleyicilerimize de bu vesileyle seslenmiş olduk.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bu güzel röportaj için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyiciler, bugün Aydın'da Ercan Bey'in konuyduk. Kendisinden sektörle alakalı çok değerli bilgiler öğrendik. Tüm izleyicilerimize de bu işletmeyi mutlaka tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.